Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, on bir Ocak Perşembe. Yurdun iç ve doğu bölgelerinde yağışlar sürüyor. İç Anadolu'nun güneyi ile Doğu Anadolu'da kar var. Şimdi haberler. Dün, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Türkiye'deki gazeteciler, iki yüz on iki sayılı basın kanununun yürürlüğe girdiği bin dokuz yüz altmış birde kabul edilen Çalışan Gazeteciler Günü'nde, kutlamadan ziyade çalışma koşulları ve özgürlüklerinin kısıtlandığını anlatan haberleri yazmakla meşgul. Ulusal ve yerel basında çalışan üç yüz elli gazeteci ile, mesleki memnuniyet araştırması yapan, Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Çağrı Kaderoğlu Bulut, gazetecilik artık en güvenilmez ilk beş meslek arasında, ara kademe gazeteciler hızla mesleklerinden ayrılıyorlar. Çünkü çok uzun saatler, düşük ücretlerle çalışıyorsunuz diyor. Araştırmaya göre, gazetecilerin yüzde altmış beşi, günde dokuz ila on iki saat çalışıyor. Gazetecilerin yüzde doksanının haftalık çalışma süresi, kırk saatin üzerine çıkıyor. Gazetecilerin yüzde seksen iki nokta ikisi, aldığı ücretin, emeğinin karşılığı olmadığını düşünüyor. Aldığı ücretle geçimini sağladığını söyleyen gazetecilerin oranı ise, yüzde dokuz nokta sekiz. Basın kanununa tabi çalışan gazetecilerin oranı yüzde kırk nokta iki, basın kartı sahibi olan gazetecilerin oranı ise yüzde otuz sekiz nokta yedi. Sansür yasası olarak adlandırılan düzenlemeye eklenen, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma maddesi gerekçe gösterilerek, gazetecilere yönelik başlatılan soruşturma, gözaltı ve tutuklamalar hız kesmeden devam ediyor. Dolandırıcılık suçlamasıyla tutuklanan, Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu'nun, Türkiye'ye geliş hikayeleri ortaya çıktı. Haklarında yakalama kararı çıkarılmayan çift, yirmi sekiz Aralık'ta Gürcistan'dan uçakla İstanbul'a geldi. Çiftin avukatlarıyla birlikte, dört Ocak'ta emniyete gitmesinin ardından savcılık süreci başladı. C H P M Y K, Ankaralı oyuncu Erdal Beşikçioğlu'nu, Etimesgut ilçesinden belediye başkan adayı gösterme kararı aldı. Karar, parti meclisine sunulacak. Beşikçioğlu, adaylığını doğruladı. T B M M Başkanı Kurtulmuş, TİP'in tutuklu vekili Can Atalay'ın durumu için, bu sürtüşmenin tarafı olmamak için, yazıyı Meclis Genel Kurulu'na göndermedik yorumunu yaptı. Hakkındaki kararın mecliste okunması halinde, Atalay'ın milletvekilliği düşecek. Cumhuriyet'in kulis haberine göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P lideri Bahçeli, kararın okunmasını istiyor. Asgari ücret, henüz cebe girmeden üç yüz seksen dokuz lira eridi. iki bin yirmi dört yılı için uygulanacak on yedi bin iki liralık asgari ücret, açıklandığı yirmi yedi Aralık'ta beş yüz seksen dolardı. Dolar kuru on üç günde altmış kuruş artınca, asgari ücret de beş yüz altmış yedi dolara geriledi. Ayrıca iki bin ikide asgari ücretten düşük maaş alan işçilerin oranı, yüzde yirmi dört nokta dört iken, bu oran iki bin yirmi iki yılında yüzde otuz üç nokta sekize çıktı. Asgari ücretin yüzde on fazlası ve bunun altında alanların oranı da yüzde otuz sekiz nokta dörde ulaştı.
Yayla çorbası, C N N Travel'ın, dünyanın en iyi yirmi çorbası listesindeki yerini bu senede korudu. Listede, yayla çorbasının şifa kaynağı olarak değerlendirildiği, bazı hastanelerde hastalara özellikle servis edildiği aktarıldı. Listedeki diğer çorbalar, İspanya'dan gazpacho, Nijerya'dan banga, Japonya'dan tonkotsu ramen. A B D'nin New York şehrinde, polisin yaptığı baskında, bir sinagogun altında izinsiz biçimde inşa edilmiş tüneller ortaya çıkarıldı. Tünellerin hangi amaçla yapıldığı henüz bilinmiyor. Baskın sırasında, aralarında sinagogda eğitim gören öğrencilerin de bulunduğu, polise mukavemet gösteren çok sayıda kişi gözaltına alındı. NASA, Ay'a elli yıl aradan sonra astronot gönderilmesini hedefleyen operasyonunu erteledi. Buna göre, astronotların Ay'a en erken iki bin yirmi altı yılında ayak basmaları planlanıyor. Artemis isimli görev kapsamında, astronotların bu Kasım ayında Ay'a gönderilmeleri bekleniyordu. Söz konusu ertelemenin nedenleri olarak, Ay'a gönderilecek uzay aracının ısı kalkanı, batarya ve elektrik sisteminde yaşanan sorunlar gösteriliyor. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.